Bilişim sektörünün değerli temsilcileri, sayın basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Bilişim Zirvesi 2023'te sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyor. Emeği geçen herkesi tebrik ediyor. Sizleri şahsım ve bakanlığım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli katılımcılar, bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı vurgusuyla 23 Enigma ana temasıyla yapay zeka, robotik teknolojiler, siber güvenlik, nesnelerin interneti gibi dijital dönüşüme ilişkin trendler, zorluklar, fırsatlar hakkında fikir ve vizyon alışverişinde bulunmak için bir aradayız. İnanıyorum ki ülkemiz Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde her alanda öncü ülke olma yolunda emin adımlarla ilerleyecektir. Bu güzel ülkenin bir ferdi olarak Cumhuriyetimizin 100. yaşını bir kez daha kutluyorum. Artık siber alan ve fiziksel alanın yüksek seviyede entegre olduğu, süper akıllı toplum olan Toplum 5.0'ın getirdiği değişimleri konuşuyor durumdayız. Bizim için temel hareket noktası Sayın Cumhurbaşkanımızın Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu çerçevesinde yüksek teknoloji ürünlerini ülkemizde yerli ve milli imkanlarla üretebilmek ve Türkiye yüzyılına yakışır şekilde ülkemizin dünyanın en güçlü devletleri arasında olma yolculuğuna güç katmaktır. Teknoloji üretmek ülkelerin geleceği açısından kritik öneme sahip. Öz kaynaklarımıza inanarak ve güvenerek ülkemizin giderek daha güçlü ilerleyişinde teknolojiyi sadece kullanan değil, üreten ülke olmamız için tüm paydaşlarımız sizlerle birlikte hareket ediyoruz. Yaptığımız tüm çalışmalar Cumhuriyet'in 100. yılına yaraşır şekilde ilerliyor. Ülkemizi dijital Türkiye hedefine ulaştırma ve ülkemizi yüksek teknoloji üretim üssü haline getirme yolculuğunda kararlıyız. Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği üzere Türkiye yüzyılı dijitalin yüzyılı olacaktır. Sözlerime burada son verirken sizleri bir kez daha selamlamak istiyorum. Bugün fiziken sizlerle birlikte olamadık. Çünkü Ulaştırma Altyapı Bakanlığımızın 2024 bütçesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. Meclisten tüm dostlara selamlar sunuyor. Başta Sayın Murat Göçe Beyefendi olmak üzere etkinliğin düzenlenmesine emeği geçen herkesi tebrik ediyor. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.